Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sahte sipariş yapacağız. İlk önce ellerimi de dezenfekte ediyorum. Tamam. İlk öncelikle pembe bir kolonya istemiş. Şöyle. Bundan koyuyorum. Turuncu bir sticker defteri istenmiş. Şöyle. Bundan koyuyorum. Mavi anahtarlık istenmiş. Şu şekilde. Bunu da kutuya koyuyorum. Bu şekilde koyuyorum. Sonra iki tane Blackpink kartı istenilmiş. Hemen şöyle ve bu şekilde bir tane Blackpink kartı. Bir de üç tane Jennie kartı istenilmiş. Bu şekilde böyle bir tane daha Jennie kartı. Ben de hediye olarak bir tane mini kartı ve bir tane Jisoo kartı veriyorum. Bunu da bu şekilde kabimize koyuyorum. Sonra iki tane yıldız toka istenilmiş. Şöyle iki tane açıyorum. Bu şekilde iki tane yıldız toka. Koyuyorum bu şekilde. Evet. Sonuç bu şekilde.